Bugün internette gördüğüm Minecraft oyuncusu yabancı adı Luko000'ın sunucusuna giriyorum. Herkes değişik bir oyuncu, deli gibi bir oyuncu gibi diyor. Ama bakacağız nasıl bir oyuncuymuş. Bu videoda onu göreceğiz. Bakalım nasıl bir oyuncu. Evet arkadaşlar, şu anda geldik, sunucudayız. Şöyle bir orada. Ne yapıyor lan? Bir dakika arkadaşlar, konuşmayı deneyelim arkadaşlar. İlk önce onu gözetleyeceğim biraz. Bir dakika. Oha. Lan. Bir dakika, yanına gitmiş gibi yapacağım. Bir dakika, gideceğim. Sen beni duyabiliyor musun? Konuşabiliyor musun? Hey Luko000. Ben seninle arkadaş olmaya geldim sadece. Dostlarım şu anda sesimi kapattım. Bir şey diyecek mi onu merak ediyorum. Sadece arkadaş olmaya geldim. Ne yazmış? Simi. Lan bu Türkçe konuşuyor. Bir dakika. Evet arkadaşın. Arkadaş olabilir miyiz seninle? Arkadaş olabilir miyiz? Arkadaşlar çok geç algılıyor. Bir şey yazdı, bir şey yazdı. Ne yazdı bakalım? Eva. E V A. Lan bu yazmayı bilmiyor ki Türkçe konuşsun. Bir dakika arkadaşlar, onlar herkesin dediği gibi özel gücü var mı diye soracağım. Herkes diyordu özel gücü var. Senin özel güçlerin var mı? Herkes diyordu uçma var. Uçabiliyormuş. Herkes öldürebiliyor. Ne yazmış? E V A. Bir dakika, seni bir teste sokacağım. Bir dakika, şimdi kamerayı ayarlayayım. Bir dakika arkadaşlar, onu bir teste sokacağım. Bir dakika, seni teste sokacağız işte. Geldik şimdi, gel beni takip et. Beni takip et Luko. 000 şu anda konuşmayı da bilmiyor ama neyse. Beni takip etsene be. Şu anda gidiyoruz. Bir beni takip etsin arkadaşlar. Bir dakika. <clears throat> Luko gel takip et beni. Luko gel buraya gel. Lan oyunuma ne oldu? Ha bir dakika. Şimdi eğer uçabiliyorsan şuradan karşıya uç. Uçsana karşıya. Şuradan karşıya. Hani uçamıyorsun? Uçabilir misin bir tane karşıya kadar? Evet uçabiliyorsun, uçsana hadi. Neredesin? Neredesin? İlk önce onu söyle. Neredesin ki? O. Bir dakika. Şu anda hayatta kalma modunda değil miyiz? Bakın dostlarım, uçamıyorum, bakın be. Uçulmuyor. Bir dakika, karşıya geçsene bir tane.
Oha. Bir dakika, senden bir ricam olacak. Bana blok atabilir misin? Blok, taş atabilir misin? Bana lazım da. Arkadaşlar, bakacağım yapabiliyor mu diye. Eğer yapabiliyorsa. Bir dakika. Oha! Lan! Arkadaşlar, her şeyi yapabiliyor ki bu, bir dakika. Bir dakika, doğruymuş internette dediğimiz. Bir dakika, şu taşı ben alayım. Şu taşı ben ne yazmış? Bir dakika, ne yazdı ki? Ha ha hi. Lan, yazmayı da bilmiyorsun. Arkadaşlar, çok inanılmaz bir şey lan. Arkadaşlar, şu anda bilmiyorum. Bir dakika. Hey. Ben Luko000, bana baksana be. Bana duyuyorsan yaz chat'e. Duyuyorsan yaz. Ev duyuyorum yaz. Duyuyorsan bekliyorum. Hadi bekliyorum yazmış. Duyuyorum lan. Tam bir dakika, sana bir anlaşmamız olacak. Birlikte yaşayıp köy kuralım mı? Sana köye birilerini de alırız. Köy kuralım mı? İkimiz yaşayalım. Ne olursun köy kuralım mı? Yazmış. Tamam. Tamam. Köy kuralım. Artık arkadaşlar bir köyümüz olacak. O köyde Luko ile birlikte yaşayacağız. Arkadaşlar, şu anda videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda Luko kaç like gelirse köy videosu gelsin. Chat'e yaz, kaç like gelirse köy yapma videosu gelsin. Kaç like gelirse? Kaç like? 50 like. <laughs> 50 like, 50 like diyor. Evet arkadaşlar, bu videomuza diyor ki 50 like gelirse, 50 like gelirse eğer köy videosu gelecek. O zaman 50 like'da köy videosuyla görüşmek üzere.